Hadi. Taş, kağıt, makas. Başla. İki. İki. Al bakalım. İki. İki. <laughs> Ne oluyor ya? Bir. Buyurun. Üç. Buyurun. Bir. Seninki önde. Bir. Buyurun. Çok iyi başladım. Bir. Evet. Beş, altı, beş. Buna hile derler. İki. Buyurun. İki. Geri ver. Beş. Al. Üç. Beş. Üç. <laughs> Dört. Bir. Dört. Bir. Bir. Dört. Yani gün göre şurada dört var.
Psikolojik üstünlük.
Altı. Al. Beş. Aha da bir. Altı. Sen ben böyle oynamak istedim. Kopya çekiyorsun. Buyurun. Altı. Üç. Al. Ben de şimdi yeneceğim onu. Bir. Buyurun. İki, üç, dört gelsin. Beş. Güngör. Dört. Al. Üç, dört. Altı. Beş, bir. Altı. Sen duruyorsun. He. Hemen benim yaptığımı yap. Üç. İki, bir dakika. Üç. Altı. Ne yap? Üç, beş, altı.
iki, üç, beş, altıda.
Oo. İki. Buyur. Heh. Al, bir dakika.
dört, iki ya da beş, bir.
Dört, ikim yok. Beş, bir yapacağım. Dört.
Bunu böyle yapacağım.
Buyurun.
dört seninki olmuyor. altı. dört, üç daha altı. altı. Güngör yani yapma şunu. Direkt altıya yapsana canım benim. bir.
Ah, yaptım.
altı. <laughs> Ama işte onu yaptıktan sonra bir. dörtten üç çıktı bir.
<laughs> Ah be, üç geliydi.
Aa.
Bir üç.
beş. <laughs> Hadi beş sen de. Üf.
Bir altıya patatesin.
Nasıl altıya patatesim? üç, beş.
üç, beş, altı.
iki.
Aa, büyü bozuldu.
iki yok. beş. altı. Olmuyor ki. Oo. iki. iki.
Bir üç, bir üç at.
Güngör.
üç.
Al.
sekiz, dokuz yok mu orada? <laughs>
<laughs> iki. Buyurun efendim.
Ha buraya böyle.
<laughs> Ben on, on bir, dört, bir saniye. Kaç geldi? iki. Bir, şu altıyı aradan bir şimdi çıkarsam. Şunu geri ben koyarsam geri getirme, tamam.
Hı hı.
Bu çıksın. Bunlar bir toplama yapılamıyor. Olmuyor. Bana gel. Bana altı. on nasıl yapayım? Güngör var ya. beş.
beş, altı.
A.
Ah be.
Ne oldu?
Bir altı gelseydi sana gelmedi.
Buyur. bir. A. dört. yedi gelmesi gerek. bir.
Geldi.
Buyurun.
Biri geldi.
beş. Sinir oldum şimdi. Ah, iki. beş, dokuz gelmesi gerekiyor bana. üç. altı. Bir saniye. dört. iki yapmak istiyorum.
Ah.
Ya Güngör yapma şunu ya. dört. Birden beş çıkar. dört kalır.
üç.
iki.
Bir altılı.
<laughs>
iki ya da dört.
Bir. İki. Olabilir. Sana beş mi gelecek? Bana on bir. <laughs> Olsun. Dört. Hile var ha burada.
Bir beşli yok mu burada? Bir beş. dört.
Aa, ay dur. Ne oluyor ya? Kendine gel.
Ah be.
Al altı.
altı.
Yok. Dört. İki. Bir. Aa. Üç. Dört, beş.
bir.
Beş. Üç, beş.
Al yere.
Bir. Aa, Güngör. Beş attım.
Bir beşli.
<laughs>
dört.
Beş buyurun. Devran döndü. İki buyurun. İki. Beş. Üç. Biz bu oyunu bitiremeyeceğiz herhalde. <laughs> Bir. Bak sinir oldum ha. Bir dakika. Üç, dört.
altı.
Yok.
Yok.
İki. Buyurun. Dört. Bir önceki de el senin altı vardı ki beş bir. Söylemedim. Bir beşe var ya. Bir gel. <laughs> Dörde. Aha, üç, dört, beş, bir, beş, altı, üç, beş, altı bir dakika.
beş, bir.
Beş, bir, bir dakika, altı.
Biri geri al.
Tamam, üç, dört atarsam bitiyor. Ne şeysin ya? <laughs> Dört. Dört. Üç, dört yapacağım bir dakika.
Tamam al geri bir daha.
Niye?
Bir daha dört attım.
Ha. Dört. Al. Üç, dört yine. Bir yok. Hadi üç, dört.
dokuz.
Bir. Dört. İki.
Üçten biri çıkar iki aslında ama.
Üç. Senin yok. Dört. Al. Oh. Kazandım.